Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle KVK'nın Mabet Savaşı bölümünde neler yaşandı ve Mabet nihayetinde bizim elimize nasıl geçti, bunları inceliyor olacağız. Dostlar, gördüğünüz üzere zaten sonuç belli. Mabet'i almış durumdayız. Koalisyon olarak Mabet'i ele geçirdik. Home birliği olarak da rallisini açmıştık ve alanda rakibimizin rallisinde swarmlamak durumunda kaldık. Neden swarmlamak durumunda kaldık ve neden bu noktada hani %50 %50 gibi görünen bir noktaya geldi olay? Bundan bahsedelim. Şimdi dostlar, aslına bakarsanız çok da %50 bir durumu yoktu. 596 mücadele etmeye çalıştı ama rallilerini zaten hemen swarmladık ve alanda onlarla savaşırken kendi rallimizi korumayı başardık ve mabedi ele geçirdik. Reinforce'larımızda da kendi rallimizi kestirmedik. Onun sonucunda da mabedin içini doldurduk ve alanda çoğunluğu ele geçirdik. Onlar da zaten geri çekildiler. Şimdi neler yaşandı ondan bahsedelim. İlk günün sonunda ben size işte bayrakları yakıyoruz, ilerliyoruz, pushluyoruz falan filan diye anlattım ama sonrasında ertesi gün bir savaş daha olacağını söylemiştim. Zaten biz o savaş için hazırlıklıydık. Şu şekilde bir hazırlık yapmıştık. İlk gün yeterince online olamayan dostlarımız, vakti olmayan dostlarımızdan işte bazıları ikinci gün için kendisini hazır etti. Aynı zamanda ilk gün online olup da işte erken uyumaya gidenler de organize olup gelmiş oldu. Ve 20 kişilik bir ekip biz uyurken gün içinde rakibimizin bayraklarımıza açmış olduğu rallileri savunarak aynı zamanda karşı ralliler açarak onların ilerleyişini yavaşlattı. Biz uyuyup uyanıp dinlendikten sonra Türkiye saatiyle 18'de toparlandık ve hücuma geçtik. Ama hücuma geçmeden önceki süreçten bir bahsedelim. Bizim bayrağımız artık bu noktaya gelmişti ve burada RPO'nun bayrağı yoktu. Burada TRF'nin bayrağı vardı ve TRF bize ulaşmış durumdaydı. Hem 596R'nin hem de TRF'nin açık alan baskısı altındaydık. Garnizonla ilgili çok sıkıntı yaşamıyorduk. Garnizonda tutmayı zaten 20 kişilik ekiple de başarılıyordu. Yani en azından hani ilk rally'yi tutuyorsak ikinci rally'de kaybediyorduk. O şekilde bir yavaş kaybetme durumu vardı. Bayrak iyileştiriliyordu falan, idare ediliyordu. Biz geldikten sonra zaten garnizon tamamen kaybetmemeye başladı. Ve bunun sonucunda da biz artık garnizonda üstünlüğü ele geçirip bu sefer rally ile pushlamaya başladık. Ve bir yerden sonra Koreliler artık yorulanlar, uyumak isteyenler oldu, işi gücü olanlar oldu ve işte bir yerden sonra da savaşta da yorulanlar olup tamamen geri çekilme kararı aldılar. Bunun sonucunda da alanda bu sefer hem TRF'ye hem de 596'ya pushlamaya başladık ve iki tarafın da bayraklarını yaktık. Ve gelinen noktada aslında yaptığımız şeylerden bir tanesi de şuydu ki Korelileri de bir devre dışı bırakmak adına yaptığımız şeylerden bir tanesiydi. İlk etapta bu farm birliği, Rum birliğinin ilk kalesini şuraya attık. Ve sonrasında rakiplerin dikkati oraya dağılıp oraya gittikleri için de biz buradaki alan üstünlüğünü ele geçirip bu sefer biz pushlamaya başladık. Sonrasında bu kalenin yıkılmasını sağladık ve buraya yeniden bir kale attık ve buradaki kale için daha yakın bir alan olduğu için daha hazırlıklı bir şekilde hareket edip kaleyi koruduk ve sonrasında rakibimizin buradaki bulunan 596 bayraklarını, aynı zamanda TRF bayraklarını yakarak alanı temizledik ve şuraya 596'yı sıkıştırdık. 596'nın direkt mabete temas eden bir kalesi vardı ve biz bunu gün boyu yakmaya çalıştık. Gün boyu yakmaya çalıştığımız süreçte son 5K kala 596 bir direnç gösterdi ve kalesini onardı. Gördüğünüz üzere az önce videodayken zaten kale yok oldu. Tam olarak buradaydı. Birazcık <laughs> sinirlenildiği için bu tarz şeyler yazılmış olabilir ama bu nefret söylemi değil. Aynı zamanda hani Lost Kingdom chat'te bu hani rakiple konuşuldu ve hatta onlar tebrik edildi. 596R'ye gerçekten 596Q da aynı şekilde güzel alanda savaştılar ve güzel işler yaptılar. Hani neredeyse bir makina gibi savaşıyorlardı. Hiç durmayan rallileri, reinforce'ları hiç aksamıyordu. Gerçekten kaliteli bir savaş verdiler. Güçlerine oranla gerçekten güzel işler yaptıklarını düşünüyoruz. Ondan sonrasında buradaki kale yıkıldı şu anda ama kale yıkılmadan önce biz burayı kapatmıştık ve işte aslında rally'nin açılacağı sürece kadar, yani işte 13-15 civarında falan rally açabilecek kıvama gelecekti. Mabedin kilidi kalkacaktı. Mabedin kilidi kalkmadan öncesinde hazırlığımızı yaptık. Ama son anda işte bir direniş gösterdiler. Bu sefer kaleleri yıkılmadan almak zorunda kaldık. TRF'nin burada bir bayrak bağlantısı vardı. Onu hem ZRK Farm Birliği üzerinden hem de buradaki Rum Farm Birliği üzerinden kestik. Bağlantıyı kestikten sonra da zaten sadece 596'nın rally'ye yönelik bir direnci olabilecekti. TRF'nin açacağı ralliler çok uzaktan geleceği için direkt 596'nın rallisine yönelik bir hamle yapıyor olduk. Rally geldi, swarmladık ve rally'yi düşürdükten sonra kendi rallimizi de aldık. Ama bunun dışında 596 başka saygı duyacağımız dirençler de gösterdi. Mesela buraya 596Q'nun ya da K'nın bir tane birliğinin, yani 596'nın bir birliğinin buraya kalesi atıldı. Buraya atılan kale gerçekten inşaat aşamasına geldi. Sonrasında biz ne yaptık? Buradaki rally liderlerimizi, kendi birliğimizdeki rally liderlerimizi bütün rally alma risklerine rağmen buraya taşıdık ve rally liderlerimiz düzenli olarak oraya rally açtı. Open Field'da savaştı. Hatta ralliler geldi onlara. Rallileri karşıladılar. Bazıları rallileri aldı. Bazılarının rallilerini swarmlama durumları oldu. Burada büyük bir savaş verildi. Onların da raporunu göstereceğim ve buradaki kale yıkıldı. Rakibimiz gerçekten çok ağır kayıplar verdi. Yani 4 milyon ölüler, 4,5 milyon ölüler verdi. Bir ralliden 2,5 milyon ölü verdi. Hani bu tarz yıpranabileceği çok yüksek ölü rakamlarına çıkabilecek şeyler yaşandı. Aynı şekilde burada gördüğünüz son kaleleri içinde 596'nın Buradaki son kalesi içinde de bu durumlar yaşandı. Yani yaptıkları son direnişte aslında sürekli içeriye asker bastılar ve biz sürekli rally ile reinforce atarak onları yıprattık ve bunun yanı sıra alanda da bir savaş döndü. Yani rally orada devam ederken alanda da bir savaş vardı. Devamı için, hani bunların aktif bir akan görüntüsü için Elohim yine bir içerik yapacaktır. Elohim'in kanalına da uğrayıp bakabilirsiniz dostlar. Ve gerçekten yoğun bir savaş oldu. Son direniş savaşıydı ve savaş bizim lehimize sonuçlanmış durumda. Mabedin kalkanı açılıncaya kadar, yani ne kadar kalmış? 3 saat civarında bir süre kalmış. Burada nöbet tutuyor olacağız. Her türlü hazırız zaten herhangi bir push durumuna ama zaten burada 596'nın kalesi yıkıldıktan sonra TRF'de burada önü kesildikten sonra çok da bir mabet için hamle yapabilecek pozisyonda değiller açıkçası. Yani öncesinde bir bayrakla burayı delmeleri gerekiyor ve sonrasında mabedi ele geçirebilecek pozisyondalar. Ama şu an için o da çok mümkün değil. Yavaş yavaş neler yaşanacak bu süreçte? Dostlar yavaş yavaş yaşanacak şeylerden de bahsedelim. Burada YSG bastionu var, yani kale burcu var. YSG kale burcuna yönelik bir bayrak atma süreci olacak ve sonrasında YSG kale burcunu alacağız ve rakiplerimizin kapılarına bayraklarla ilerleyeceğiz ve bu zonu tamamen bitireceğiz. Bizim için bitmiş olacak. Sonrasında şöyle bir şey daha söyleyeyim. Burası bir ikinci zon, yani ilk başladığınız zondan bir sonraki zon ve rakibinizin her zaman girişi olan bir zon. Yani bu alanı tamamen temizleyip buraya bayrakları koysak bile biz burada AFK kalmayı düşünmüyorum ben kendi adıma ve herhangi bir şekilde siz kendi KVK'nızda bu tarz bir durum varsa, yani rakibinizin giriş alanı olan bir yerde AFK kalma veya uykuya gitme gibi bir durumunuz varsa kesinlikle bunu yapmayın. Kendi birliğinizin alanı neresiyse, yani en güvenli alan neresiyse, rakibiniz kapıdan geçemeyecek şekilde olduğu alan neresiyse oraya TP'nizi atın ve şehrinizi güvenliğe alın. Bunun sebebi şu, bizim taraftan da bunu yapıp AFK kalıp sıfırlanan insanlar oldu. Karşı taraftan da AFK kalıp yine sıfırlanan insanlar oldu. Bu insanların şehirlerinin sıfırlanması gerçekten hani üzücü bir durum yani. En azından o insanların bu oyuna bağladıkları duygusal bağ nedeniyle onların bu oyuna harcadıkları zamanın bir anlamda heba olması noktasına gittiği için yıpratıcı bir durum tabii ki. Özellikle duygusal olarak. Bunun olmaması için şehrinizin güvenliğini garanti altına alalım. Bunu duyurusunda yapmış olalım ve sonrasında bir yavaştan bir raporları falan göstereyim istiyorum. Şöyle bir tane raporla başlayalım dostlar. Mesela bu rapor az önce bahsettiğim raporlardan bir tanesi. 596R'nin üzerine açtığımız rallilerden bir tanesinde rakip gerçekten içeriği reinforceladı ve çok uzun süre direnmeye çalıştı ve bunun sonucunda elde ettiğimiz rapor bu. Çok da swarm durumu olmadığı için bu kadar göstereceğim. Aşağıda hani herhangi bir swarm olsaydı onu da gösterecektim.
Bir rapor daha bakalım yine Dark Hasan'ın açtığı bir ralliden. Az önceki rallide olduğu gibi bu rallide de savaş uzun sürmüş ve reinforce'lar gelmiş. Ve bunun sonucunda biz 2 milyon ölü verirken rakibimiz 5,5 milyon ölü vermiş durumda. Ve hastane maliyeti de hani az değil yani bunu kaynak olarak çıkarmak rakip için gerçekten bir külfet. Bunun sebebiyle de zaten rakibimiz fazlasıyla deformasyon yaşadı ve yıpranmış oldu. Gelelim başka bir Dark Hasan rallisine. Bu rallide de gördüğünüz üzere 1 milyon 600k ölü verirken rakibimiz yine 4 milyon ölü vermiş durumda. Hani gerçekten 596 krallığı hani alanda bize gerçekten hani direniş gösterdiler ve büyük savaşlar verdiler. Bu dirençlerinden ve bu dirayetlerinden dolayı, bu işte asker öldürmekten korkmamalarından dolayı onlara çok büyük saygı duyuyoruz. Daha önce bu tarz rakiplerimiz oldu. Genelde bir yerden sonra zaten bu tarz savaşlar yaşadığınız krallıklarla bir dostluk durumunuz yaşanıyor. Çünkü hani iki tarafta iyi savaştığı için birbirlerine saygı duyuyor ve saygı kazanılan bir şey. Hani biz de 429 olarak bu saygıyı zamanla savaşarak insanlardan kazandık ve birçok krallık, savaştığımız birçok krallık bizi tanıdı ve bu savaşçılığımızı hani saygı duyarak karşıladılar ve çok kıymetli dostluklar oluştu ve birçok hani krallıktan bize göç geldi. Bu şekilde durumlar yaşandı dostlar. Burada da güzel bir savunma yaptılar. Bir diğer Dark Hasan rallisine de bakalım dostlar. Burada da yine 1 milyon ölü verilmiş. Rakibimizden de 2,5 milyon ölü verilmiş durumda. Rakibimiz yine burada çok fazla yıpranmış durumda. Bu gördüğünüz rallilerin iki parça durumu var. Birincisi şuradaki direnişleri, yani buradaki hamle yapma durumları. Diğeri de buradaki kaleleri için son kez savaşıp aynı zamanda mabede ortak olmaya çalışmalarında yaşanan süreçler bunlar. Bu yüzden de bu direnci göstermek durumundalardı ve ellerinden geldiğince yaptılar. Biz rakibimizin bayraklarını yakıp onları çok küçük bir alana hapsettiğimiz için rakibimiz bu alana ordu getirmekte zorlandı. Hatta işte şöyle durumlar yaşandı. 596R'nin buradaki üyeleri çok az olduğu için 596Q ta buradan yürüyerek yardıma geldi ve aynı şekilde birinci bölgelerinden de yürüyerek buraya gelmeye çalıştılar. Ve bu mesafeyi açtığımız için de rakibi yıpratmak ve bölmek, onları alanda ezmek biraz daha kolaylaşmış oldu açıkçası. Yoksa şehirleri yakında olsaydı buradaki savaşta daha fazla kıtayla çabalayabilirlerdi. Buradaki pushlama durumu da şöyle. Hani biz bu mabedin kilidi 13-15'te açılacaktı ve Buradaki pushlama aslında yaklaşık 8.30 civarlarında başladı. Yani buraya kaleyi 8.30'da atmaya çalıştılar. Eğer başarılı olsalardı burada yapacakları şey şuydu. RC45'in kalesinin daha atılmamış olduğu saatlerdi bu. Yani buradaki kale atıldıktan yaklaşık bir 20 dakika sonra RC45 buraya kale attı. Ve bu şu anlama geliyor dostlar. Buradaki kale başarılı olsaydı buradan uzanıp bu bayrağı keseceklerdi ve RC45'in bütün üyeleri boşa düşecekti. Ve bu bayrak daha yetişmemiş olacaktı ve o anlamda RC45'e yoğun bir taarruz başlayacaktı ve ralliler açılacaktı. Bu yüzden de bu kale bitmeden bayağı sıkıntılı durumlar yaşayacaktı müttefikimiz ve hani onların sıfırlanması gibi durumlar yaşanıp aynı zamanda buradan VTF'ye de uzanabileceklerdi ve VTF'nin de bayrak bağlantısını kesmeleri durumunda bu sefer bizim müttefiklerimizden iki kişiyi elimine etmiş olacaklardı. Aynı şekilde buradaki TRF ve 596R, aynı zamanda 596Q'nun hamleleriyle de alandaki cepheyi gerçekten çok ciddi oranda böleceklerdi ve bizi çok büyük oranda yıpratacaklardı. Ama buradaki kalenin başarılı olmaması için Darkasan ve bizim diğer rally liderlerimiz buraya ışınlandılar. Gerek Swarm'la, gerek de rallilerle, gerek de oradaki open field savaşlarında onlara uzaktan biz de kıtalarımızı götürerek destek olarak savaşı sürdürdük ve başarılı olup kaleyi yıkmayı başardık. Bunun sonucunda da rakibimizin planları suya düştü ve en son çare olarak kendi kalelerini savunup bir şekilde mabede ortak olmaya çalıştılar. Gelelim dostlar favorilerdeki raporlarımıza, neler var burada? Az önceki rapor var. Rally'nin içinde olduğum için buraya sallamıştım. Aynı şekilde burada da var. Şimdi burada gördüğünüz bir rapor, şehir sıfırlama raporu. Bu SFF miydi? Öyle bir birliğin raporu. Bu rakibimizin yine müttefiki olan bir birlikten üyenin şeyi. Ama bayrakta bubblesız ve işte geriye ışınlanmadan durduğu için bayrak bağlantısı kesildiğinde ralliler yedi. Ve bunun sonucunda bu hesap 91 milyondan 83 milyon civarına düştü. Tamamen sıfırlanma durumu gerçekleşmedi ama bu alanda işte bubblesız durduğu için askerlerinden bir miktar kaybetmiş oldu. Burada gördüğünüz savaşta yine bir garnizon savaşı. Bizim garnizon olarak tuttuğumuz bir savaş. Burada gördüğünüz savaşta yine bir rallici arkadaşımızın şehir rallilemesi sonucunda rakibimizin 2 milyon ölü vermesiyle sonuçlanmış durumda. Burada gördüğünüz raporda da yine aynı şekilde bir rakibimizin rallilenmesi sonucunda rakibimiz askerlerinin yarısından fazlasını kaybetmiş pozisyona düşmüş durumda.
Böyle bir kaç rapor daha var işte, böyle gösterelim onları da hızlı hızlı. Şimdi bireysel raporları çok böyle gezmek istemiyorum. Burada iyilerin hepsini seçtim, kötüleri vermiyorum gibi bir şey yok. Burada kötü olan raporlar da var. Denk gelirse onları da göstereceğim. Yani benim yeri geldiğinde 15K, 20K ağır yaralı verdiğim raporlar oldu. Hani çok sıkıntılı bölgelerde yakalandığım oldu veya kıtalarımın kontrolünü kaybettiğim oldu. Bir yere gönderirken, o yeri takip ederken kıtalarımı takip etmediğim için arada işte kıstırıldığı oldu kıtalarımın. Bu tarz şeyler yaşanıp yani çok fazla hırpalandığım da oldu. Şöyle birkaç tane göstereyim raporları. Hani burada mesela hani ben dövdüm onlar dövmedi gibi bir şey söz konusu değil. Savaştığım insanlar hani uzun süre savaşın içerisinde benle denk gelen savaşan insanlar, hani ben bir vurduysam ondan bir kar aldıysam emin olun onlar da benden bir yerde beni kıstırarak almıştır. Herhangi bir şekilde bunlar yaşandı yani. Burada ölüler vermiş durumdayım. Ama bu bayrak swarmlama durumundayım burada. Rakibim de yine 47K ölü vermiş durumda. Burada TRF'nin alt birliği biraz bayrak atıyordu bize yakın. Ben de baktım bayrağın içinde çok fazla asker yok. Gideyim swarmlayayım dedim. Swarmladım. O yüzden ben ölü verdim orada. Şöyle. Bunları da göstermiş olalım. Neyse, çok fazla böyle open field kendim savaşlarım üzerinden ilerlemek istemiyorum. Aha, burada görün mesela. Başıma neler gelmiş. Şu kıtaların hepsine bakın. Bu mesela savaşa giderken, yani ben kıtayı şehrimden çıkardım. Savaşa giderken ara yolda mesela beni yakalamışlar ve işte bana vurmaya başlamışlar. Bunun sonucunda hatta biraz ölü falan da vermişim. Hastanemde olmuş. O ara kaçırmışım. Ama gittim iyileştirdim hızlandırmayla. Zaten bir sürü hızlandırma harcadık. Sıkıntı yok. Daha da harcarız. Böyle şeyler yaşandı. Çok fazla rapor göstermiş. Son olarak şuna bakalım. Tamam, bu bu kadarmış. Biraz daha böyle bayrak ve garnizon şeyleri gösterelim. Mesela burada yine bir rally savunmuşuz. Bu rally savunma süreci şu süreç. Artık bizim bayraklarımız pushlanıp 20 kişi tutma noktasında artık çok zorlandıklarında biz de artık 18 itibariyle oyuna dahil olduğumuz ve geldiğimiz zamanlar bu. Tüm ekip toplanmamıştı ama hani biz hemen hemen yani birkaç kişi gelmiştik. Ben hani garnizona girdiğim bir rapor bu.
Burada işte Artemisia Tomris'le Maurya'yı tutmuş durumdayız. Gayet güzel sonuçlar aldık aslına bakarsanız. Hani Artemisia Tomris'in şöyle güzel bir durumu var. Tomris max olduğu zaman ustalık becerisinde süvariden %10 daha az hasar alma durumu var. Bu yüzden de işte garnizona atlı rallisi gelirken, süvari rallisi gelirken Tomris Artemisia'nın konulması güzel sonuçlar veriyor dostlar. Hani nereden baksanız burada hani yakın görünse de hani biz zararda görünüyoruz aslına bakarsanız ama yine de bu şöyle bir durum. Biz burada okçularımızı kullanıyoruz ve bizim krallığımızdaki veya işte oyundaki okçuların sayısı gerçekten az. Yani oyunda insanların atıyorum %60'ı süvari oynuyorsa işte %30'u piyade oynuyor ve %10'luk veya %5'lik bir kesimi okçu oynuyor. Ve bizim burada okçu öldürmemiz bizim için kar. Çünkü biz o okçuları burada kullanmazsak nerede kullanacağız? Yani kendi hesaplarımız açısından söylüyorum. O yüzden burada değerlendirdiğimiz için rakip süvari kaybederken biz burada okçu kaybettik ve bu gayet karlı bir sonuç oldu bizim için. Burada gördüğünüz üzere yine Artemisia ve Tomris'le bir bayrak savunması yapmışız ve gayet karlı bitmiş. Bunun sebebi rakibin 200k daha az bir dropla gelmesi. O yüzden de çok fazla hırpalanmış durumdalar. Mesela burada zarar gördüğümüz bir rapor var. Burada zarar gördüğümüz raporun sebebi bu rally'nin içerisine ilk etapta şöyle bir şey var. Zaten kıta sayısı farkı var ama şöyle bir durum daha var ki rally'nin içerisine ilk etapta giren ordularda süvari vardı ve biz bunu Maurya bize çok yüksek hasarlar çıkarttığında fark ettik. Çünkü dedik ki yani az önce bu hasarı atmıyordu. Burada bir iş var. Hemen bayraktan kontrol ettik. Hani süvari atan kişiyi bulup kickleyip ondan sonra birliğe geri davet yolladık. Ama işte o süreç yaşanana kadar bizim buradaki kaybımız diğer raporlara göre neredeyse işte 250k daha fazla olmuş durumda. Ki ağır yaralı miktarı da arttığı için aslında o arkadaşın yaptığı hata bize hastane olarak veya işte asker öldürme olarak dönüyor. Ama işte bu tarz şeyler hem open field'da savaşıyorsunuz hem bir yandan bayrak dolduruyorsunuz hem bir yandan rally'e asker atıyorsunuz gibi şeyler yaşanırken arada ufak tefek durumlar yaşanıyor. Bunlar da olacak şeylerdir. Çok fazla kafaya takmıyoruz. Başka neler olmuş? Mesela burada bizim Koreli dostumuz bir rally açmış ve 1 milyon ölü almışız. Zenobia'dan yine ağır yaralılarla birlikte biraz daha karlı çıktığımız bir sonuç elde etmişiz. Maşallah.
Bu bayağı şey olmuş. Alex'in ustalık becerisinden gelen bu savunma azaltma nedeniyle insanlar buraya dahil olmuş. Çok da böyle raporla ilgisi yok. Hani savaş esnasında böyle hani raporlar düştükçe hafif böyle göz ucuyla bakıp direkt favorilere atıyorum. Sonrasında hani videoda gösteririm şeklinde düşünerek genelde seçme durumum olmuyor açıkçası o savaş esnasında, hengamede. O yüzden biraz uzun olmuş burası. Son olarak da bir iki rapor daha bakalım. Ondan sonra yavaştan kapatalım. Burada da mesela 23K falan ağır yaralı elde etmişiz rakipten. Kilhanemize yazdırmışız. Burada da yine bir miktar daha kill almışız. Burada gördüğünüz rakamlarda bazılarında ben öndeyim, bazılarında rakiplerim önde. Ama yani biz burada kill alırken rakibimiz de hani bizden aldı. Yani buradaki rakamlar hani hep biz dövdük gibi bir şey söz konusu değil. Hele ki hani bizim uyuduğumuz süreçte hani dostlarımız burada 20 kişi savaş sürdürürken biz uyurken dinlenmek nedeniyle hani onları keyfi yalnız bırakmadık. Orada mesela Open Field'da çok gerçekten ağır sonuçlar alınmış ve biz ilk etapta geldiğimizde tam olarak herkes online olmadığı süreçte o 20 kişilik ekibin içerisine yavaş yavaş dahil olup sayımız artarken ilk gelenlerdendim ben mesela o kadroya destek vermek için. Orada mesela çok fazla Open Field'da 596 mesela çok kalabalıktı. Hani ağır raporlar aldık. Gerçekten çok yıprattılar. Çok fazla hırpaladılar bizi o dönemde. Bu benim gösterdiklerimden daha hani artılı bir şekilde rakibin aldıkları da oldu. Özellikle teknolojisi full olan insanların KVK'da olması nedeniyle de bu çok büyük bir etki. Şuradan hemen hızlandırayım, şeyi göstereceğim. Teknolojiyi göstereceğim. Bir teknoloji var ki teknolojisini fullleyenler var bu arada bizim krallığımızda da. Gerçekten çok can yakan bir teknoloji. Onu da gösterelim. Dostlar, şurada şöyle bir teknoloji var. %30 mesela hasar artışı var. Şimdi bunu %30 tamamen yapabilen daha yoktur ama buradaki hasar artışı atıyorum 7 bile olsa, yani hani 7. seviye bile olsa ve 17 olsa bile rakibiniz çok ciddi fark yaratıyor alanda sizle savaşırken ve Korelilerde gerçekten hani hasar artışı çok yüksek olan insanlar, en azından şu bantta olan insanlar çok fazlaydı ve gerçekten onlar size vurduğunda bunu hissediyordunuz. Hissettiriyorlardı onu size raporda. Bu tarz teknolojilerin olmasından dolayı ve bizim daha oraya gelmemize vakit olduğundan dolayı rakiplerimiz alanda bu tarz insanlara denk geldiğimizde bizi de hırpaladılar. Neyse, Ben kaç puandan buraya düşmüşüm? Biraz bunu da gösterelim. Neredeyse 9 milyon civarında bir puan kaybı yaşamış durumdayım. 9 milyonun üstünde diyebiliriz ama hastanem de var. Hani birazcık hastaneye çıkardıktan sonra puan toparlayacağım. Ama yine de öldürdüm bayağı bir asker. Şöyle de asker ölümlerimizi de gösterelim. 4 milyonun üzerine çıkmış durumdayım. Ki KVK'ya girmeden önce ne kadar vardı hatırlamıyorum tam olarak ama 3,5 milyona yakındı ama 3,5 milyon değildi mesela. Yani ölü sayım da artmış durumda. Kill sayımız da artmış durumda. Gördüğünüz üzere 7,5 milyon civarındaydı T5 kill sayım. 11 milyona çıktı. Burası da 15 milyon civarındaydı. O da işte 17 milyona çıktı. Zaten çok fazla T4 insan yok alanda ama işte rallilere karşı garnizonda T4 kullandıkları durumlarda T4 kill de aldığımız oldu. Ağırlıklı olarak alanda T5 kill kasıyoruz zaten. Böyle bir durumdayız. Bu zon her şeyin sonucu değil bu arada. Yani biz burayı kazandık diye KVK bitti, işte biz mabedi aldık, her şey bitti, mabedin ödülleri bizde, her şey sona erdi gibi bir şey söz konusu değil. Ne olacak? Gayet savaşmaya devam edeceğiz. Şurada mabedin ödüllerini de gösterelim. Daha her şey yeniden başlayacak. Yeni başlayacak daha doğrusu. Niye yeni başlayacak? Çünkü Kahraman Marşı senaryosunun daha ilk etabıydı burası. Sonrasında biz çember haritasına geçeceğiz. Çember zonuna geçeceğiz ve çember zonunda kalıntı savaşları başlayacak. Rakibimiz de kalıntıları ele geçirmek üzere bir savaş vermeye başlayacağız. Bu noktada yine birbirimizi yıprattığımız savaşlar yaşanacak ve sonrasında yine Kingsland'de, kralın topraklarında rakibimizle kozlarımızı paylaşıyor olacağız. Bizim müttefik olduğumuz kamp ne yaptı? Bir de ona bakalım. Müttefik olduğumuz kamp rakibini tamamen pushlamış durumda. Bizden önce alanı ele geçirdiler ve rakiplerini mabet sonundan dışarıya attılar. Bu şekilde sonuçlandı. İki tarafta aslında müttefik olarak kazanmış bir şekilde çember zonuna doğru ilerliyoruz. Kalıntılarda da işte devam edecek savaşlarımız. Kralın topraklarında da yeterince iyi hazırlanarak KVK'yı kazanmak için planlarımızı sürdürüyoruz ve elimizden geldiğince çabalarımızı veriyoruz. Durumlar bu şekildeydi dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız bir beğeni bırakıp kanala abone olabilirsiniz. Aklınıza takılan oyuna dair soru işaretleri varsa yorumlar kısmında bizlerle paylaşırsanız sizler için cevaplandırıyor olacağım. Tekrar yeni bir videoda görüşene dek hoşça kalın.